O diyafram öyle doldurulmaz. Hiç hayatta diyafram doldur... Ne, ne kadar... Ne pis bir adamsın sen. Çünkü diyafram... Diyafram böyle. Diyafram böyle, böyle. Böyle olmaz. Diyafram böyle doldurulur. Öyle değil mi hocam? Ani.
Eyvallah doğru.
Ani çekeceksiniz.
<laughs> Yani o da doğru.
Senin demek diyafram değil, dalağa doldurursun. <laughs> Evet, verelim. Dolduralım diyaframımızı. Dolduralım bakalım. Güzel. Verelim gazımızı. Çek iyice. Abi.
Bu alkol şeyine benziyor.
Abicim. Böyle e, gazı kamelyalı kadın gibi çekmesek de bir böyle gerçekten de e, Ferhat Göçer gibi gaz çekebilir, çok sevinirim. Evet, böyle çekiyor. Olmaz. Pardon. Ver gazı. Çek iyice, çek iyice. Çek içine çek, üfleme. Evet, söyle, söyle.
Gözüm. Bir daha deneyelim, bir daha deneyelim, bir daha deneyelim, bir daha deneyelim.
Bir daha, bir daha, bir daha göreceğiz.
Peki, bir daha deneyelim. Peki, bir daha deneyelim.
Deneyelim. O bir de ona alışkanlık yaptı sevgi. O kimisi bunun müptelası oluyor vallahi. Verelim gazı. Bak nasıl açıyor ağzı. Çek iyice burada. Evet, söyle.
Daha dün annemizin kollarında koşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Yaşasın okul.
Ağzına sağlık.
Yalnız şarkı, şarkının sonuna doğru büyüdü çocuk.
Ama o tesiri, tesiri geçti. Şimdi Beyli, e, Beyl, Bayling'e, Bayling'e, haber, bunu anlattınız mı ne oldu?
Bilingual. Evet. Anlattık, evet. Bye. Can you try this?
Bayling.
What is this?
I, I told you.
Ee,
I told you.
Oh, eh?
It helium.
okay.
I no no no. I cannot. <laughs>
Sevgilim benden korkmayacağım, bundan korkacağım. Benden bir şey olmaz.
Beyaz uzak durdu. Ne olur ne olmaz uzak dur.
Ayrıca attığın her yumruk bana cennet bahçesinden küçük bir çiçek gibi. Evet, e, gazı hafif ve bünye çok ha, hassas. Hassas bir bünyeye veriyorsun, haberin olsun. Yani Allah muhafaza fazla verirsen uçar böyle, anladın mı?
Bayling.
Yakalayamayabiliriz yani. Evet.
Then sing a song. Then, then after this, sing a song. Okay?
What song?
Ya, fark etmez yani.
Whatever you want.
Can you try?
Ya ben anlıyorum da konuşamıyorum.
Yes, yes, please try.
Yani benim e,
First try. Take it.
Veda bu sesini isteyin.
e, e, would you like to swim with me baby? Be oh, okay, okay.
Sure.
Thank you very much. Okay. Hocam sende sekiz, sekiz ayrı e, şive varmış. İngilizceyi sekiz ayrı şivede konuşabiliyor musun?
Ne dağıtıyorsun?
Doğru mu?
İnanamıyorum.
Evet, doğru.
Doğru. Tamam, deneyelim mi? Bak ben merak ediyorum.
Onunla beraber mi?
Nasıl İngilizce sekiz ayrı hani e, Sanskrit falan nasıl öyle nasıl? Mesela söyle tamam, what's your name?
Yok öyle değil de mesela Amerika'nın e, <laughs> istersen şunu bitirelim, ondan sonra yapalım.
E, öyle olmuyor zaten, anladım bak. Kendi ismini söyle. Tamam, özür dilerim, ben bir şey denedim olmadı, evet.
Peki.
You look violent.
Ablacığım yok bir şey, hadi sen. Zaman az hadi. Okay, try. Ver abi.
No, no, no. Take a breath a little bit.
İçine.
No, no air will come and take the breath and sing a song.
Not a little bit more.
Evet. Çek, ver. Konuş, söyle.
Sing a song, sing a song.
Bésame,
İlk defa kalınlaşıyor.
Mucho.
Bésame.
Bésame, ay, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Retener muy de cerca realmente tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana realmente tus ojos. Bésame, ay, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, ay, bésame mucho.
Ya ne şarkı söylemeyi seven adamlar. Allah Allah. Ha kes. Keselim, keser misiniz yani? Bırakabilir miyiz? Mikrofon buldular mı? Allah'ım yarabbim ya. Kelime söylüyorum. Ne haber diyorum. Ne haber? Besame, besame. Evet. Buyurun, buyurun. Lütfen. Ben tabii acayip keyif alıyorum. Seyircimiz beğenmiyordu diye şey yaptım ya.
Sen onun ağzını değiştirmiyor musun?
Ağzını değiştireceğim de niye buna bir etki yapmadı bu?
<laughs> Tam tersi bir etki yaptı fark.
Tam tersi etki yaptı. Bir çeksene içine ya.
I did.
Can, can,
Take
Ya.
can try it once more?
Ver gazı. Çek. Konuş. Okey. Okey konuş.
Talk.
Speak, speak, talk.
Bésame.
Allah Allah.
It doesn't work with you.
Allah Allah. Arkadaş e, şu hortumların Çinliler için olanından yok mu ya?
It's your turn. No, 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 Tamer.
Evet.
Enteresan ses kalınlaştırma ilk defa duydum.
Tamer, Tamer seni de sona bırakacağım. Deniz'de, Deniz'den deneyeceğim. Ver, ver gazı.
<laughs> Ver gazı gazı. Okay, okay, <laughs> bye.
Evet. A, az az.
Evet, galiba az geldi.
Hayır, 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 çekelim. Deniz'ciğim iyice çekelim. Ver gazı.
Ama burnuma yapma, burnuma.
Tamam, hakimiyet sende olsun. Al o zaman.
Nasıl bir eser seslendirmemi istersiniz?
Buna inanmıyorlar biliyor musun?
Ne bu, helium mu?
Hala biz yukarıdan aletlerle oynuyormuşuz da ses öyle inceliyormuş gibi.
Buyurun.
Bir de hem bu işi yap hem millete derdini anlat. Tamer öyle zor işler ki bunlar vallahi. Çıkıyorum bütün herkese de tek tek anlatıyorum. Buyurun. Tamer'cim bir tane güzel bir şey, bir dublaj.
Kalın sesinle.
Eyvah.
Henry Jones geldi mi? De mesela öyle bir şey, evet. Ver,
Henry.
Olmadı. Tamer, ver.
ver gazı ver. Çekelim abi iyice. Abi çek iyice çek. Ver gazı.
Evet.
Henry.
Ya niye çekmiyorsunuz ya?
Really change
Çek abi iyice çek.
Yes, of course, it's a heavenly It's changing voices.
Çek lan şunu Allah Allah. Başlatmayın bana ha.
Yeah, of course, then you change your voice.
Başlatmayın.
Yes, unbelievable.
Bir dakika.
It's so comic.
Ver gazı.
So funny.
Sessiz.
Really?
Sessiz. Çek iyice çek. Geçti, etkisi geçti.
Geçmedi, geçmedi.
Hayır geçti. Ver, ver gazı ver. Çek. Abi bir çeksene şunu iyice içine. Tamam konuş.
Çektim.
Ha be abim benim be, işte budur ya.
Eyvah. <laughs>
Evet işte.
Eyvallah olsun. <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi bunu çekiyorsun abi. Bunu çekiyorsun iyice ciğerlere. Sonra yalgızım yalgız. Evet. Buyurun.
Yalgızam ya. Bayağı tenor oldum ben.
Abi acayip. Ben ilk
It's the same. It's the same. It's the same. It's the same.
ben
Just singing a song.
ilk defa bu kadar yakışanını gördüm yani. Bir daha, bir daha ver, bir daha iyice çekelim abi. Evet.
Yalgızam yalgız. Yalgızam yalgız. Gel benim öne oda. Salan vefasız. Söyle nedir bu Bu iş ve bu naz. Gider bir gün o güzellik senede kalmaz. Yalgızam yalgız. Söyleyeyim mi, ne yapayım?
Hocam. Ama hayır, gel gel.
Beni bırakma, beni söyler misin?
Bak cüsse var ama içi minik kuş gibi.
Öyleyim.
Gel.